Ben Zülal, Fromerize'ın kurucusuyum.
Kendine, yapabileceğine, gücüne inanarak bir şeyleri başarmak, hem de Türkiye'mizin yüzüncü yılında bunu bir kadın olarak yapabilmek, erişilebilirlik destanını yazan kadınlardan biri olabilmek hiç kolay değil.
Az gören bir çocuk olarak dünyaya geldim aslında.
Üstelik doğuştan değil, sonradan görme engelliydi Zülal ve ona rağmen başardı, inandı, azim ve kararlılıkla yoluna devam etti.
Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin on birde görmemi tamamen kaybettiğimde dedim ki benim beynim aslında bunu organik olarak öğrendi, görmeyi. Peki şimdi bunu teknolojik olarak yapan tek şeyler var mı? Uygulamalar var mı? Ee, benim için görselleri tanıyan aslında. O noktada da işte farklı uygulamaları kullanmaya başladım. Farklı uygulamaları Türkiye'ye entegre ederken çalıştım. Farklı teknoloji firmalarına girip hani globalde sorumluluklar falan aldım. Ve nihayetinde de aslında Fromerize'ı kurmaya karar verdim.
Erişilebilir bir Türkiye'nin heyecanı ayrı, bir de ülkemizin erişilebilirlik adına yaptığı çalışmalarla farklı uluslarda anılması çok ayrı bir gurur kaynağı.
Fromerize olarak hedefimiz tabii ki öncelikle teknolojimizi ihtiyacı olan hem insanlara hem de kurumlara en hızlı şekilde aslında ulaştırabilmek. Şu anda da otuz yedi farklı ülkede kullanıyor Fromerize'ın teknolojisi.
Hiç durmadı, ödüllerine ödül kattı. Cumhuriyetimizin şu anki yüzyılında da, sonraki yüzyıllarında da ismi bol bol anılacak.
Burada dünyanın görme engellilik nörobilimcisi olmak için çalışıyorum. Görüntü işleme ve nörolojik farklılıklarla ilgili yoğunlaşıyorum özellikle. Fromerize bir görüntü işleme teknolojisi firması. Yapay zeka ve insan işbirliğiyle görüntüleri işliyoruz aslında.
İstedi ve yaptı. Erişilebilirlik üzerine ve yapay zeka üzerine hiç bu kadar iyi çalışılmamış topraklarda öncü olmayı kendine ilke edindi ve hep bu yönde ilerledi. Fark yarattı. Fark Yaratanlar programına seçildi. From Your Eyes projesiyle bir sürü girişimcilik ödülleri aldı. Hiç durmadan çalıştı ve hala yoluna devam etmekte çok kararlı. Çok yakında uygulamanın yepyeni yapay zeka altyapısı da yayına alınacak.
Burada görme deneyiminin hem en teknolojik hem de en kişiselleştirebilir haline insanlardan makinelere kadar uzanan geniş bir spektrum için hayata geçiriyoruz. iki bin yirmi dört hedeflerimiz otomotiv sektöründe Fromerize'ın aslında araçlarda görme deneyiminin en teknolojik ve kişiselleştirebilir halini tasarlamaya ağırlık vermesi ve tabii ki öte yandan da havalimanlarına ihtiyaç duyduğu çözüm sağlaması. Mobil uygulama tarafına baktığımızda da dünyada üç yüz otuz milyon görme engelli var ve onlar da görsel tanıma ihtiyaç duyuyor. Aslında biz sadece insanlar için değil, makineler için bir çözüm de üretiyoruz ama bizim göz bebeğimiz tabii ki bir yandan da insanlar için yaptığımız teknoloji. Burada da özellikle iki bin yirmi dört hedeflerimiz daha birçok görme engelli insanın da teknolojimizden yararlanması.
Cumhuriyetimizin, Türkiye'mizin yüzüncü yılında erişilebilirlik destanını yazabildiğin için tebrik ediyoruz.